Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle Fall Guys oynuyoruz. Arkadaşlar bir haftadır çekmiyordum Fall Guys. Siz de özlediniz biliyorum. Çok uzun zamandır çekmiyordum. Ben de bir Fall Guys'ı geri dönüş yapayım dedim ve Fall Guys serimize devam ediyoruz. O zaman arkadaşlar siz de like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar oyundayız. Şöyle play diyelim. Uzun zamandır Fall Guys videosu çekmiyordum. O yüzden de sizlerden süper bir like patlaması bekliyorum. Win gelsin artık arkadaşlar. Bıktık ya, bıktık ya. Arkadaşlar win gelsin bir, bıktık artık win almadan. Artık açız yani arkadaşlar. Birinci winimi bile alamadım. Düşünüyor musunuz yani? Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar. Şimdi bakalım ne olacak, ne olacak. Hadi bakalım. Oo arkadaşlar yani öndeyim. İkinci sıradayım. İyi, iyi, çok iyi. Şöyle arkadaşlar gidelim. Mavideyiz, mavi şeydeyiz. Allah düşmeyeyim bir kere de. Oo çok iyi arkadaşlar. En önde ikinciyim. Üçüncüyüm. Dördüncüyüm. <laughs> Arkadaşlar. Allah ben de girmek istiyorum oraya. Hadi ben de birlikte gidelim. Oha birinciyim. Allah. Ya açıl açıl lo. Açıl lo. Tamamdır, açıldı arkadaşlar. Hayır, lollipop vurdu ya. Lollipop vurdu, lollipop. Lollipop. Arkadaşlar adamlar lollipop der, ben lollipop diyorum. Lollipop. Lollipop. Adamlar lollipop der, ben lollipop diyorum. Lollipoplar neredesiniz, sizi lollipoplayayım. Ay. Ya hadi win aldır bana. İşte bu. Geçtik buraya arkadaşlar. Burayı da geçiyorduk. O zaman hadi bakalım diğer yani ikinci bölümümüze geçelim. O düşen arkadaşlara elveda diyelim ve bay bay diyelim. Hadi bakalım 43 kişi kaldı arkadaşlar. 43 kişi diyorum arkadaşlar ben. 43 kişi demiyorum. 43 kişi de diyorum. Hadi bakalım next up. Hadi bakalım ya ben bunu sevmiyorum. Şu bir. İkincisi burada hep düşüyorum. İkincisi. Üçüncüsü de bu çok zor. Bana göre çok zor yani. Millete çok zor değil, bana göre çok zor. Yani. İnşallah içerim amin. Neyse hadi bakalım, hadi bakalım. Şaka yapma zamanı değil, ciddiyim şu an. Lan gelin buraya. Of of çok güzel gitti.
Çok güzel gittim derken orada nasıl düşerim ben? Ya çok zor bu arkadaşlar. Çok zor bu. Çok zor bu. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten bu çok zor. Ben hep geçemiyorum burada. Ama bazen geçiyorum yani. Aa, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şöyle. Çok güzel, çok güzel gidiyorum arkadaşlar. Oha, hepsini tek tek geçiyorum arkadaşlar. Bu ne? Ben proyum galiba. Allahu Ekber. Kim yaptı bu oyunu <laughs> acaba? Hadi bakalım, gidelim gidelim gidelim. Ne yapıyorsunuz lan, sizi tutarım ha. What? Aa, adamı düşürüyordum arkadaşlar, gördünüz mü? Oha ya, adamı düşürüyordum. Aa, ben nasıl düşürdü arkadaşlar? Kesin burada çok takılırım. Hadi lütfen tek de geçeyim. Tek de. Tek de ama tek. Tek atmak istiyorum. Tek atmak istiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Aa, ben nasıl düştüm orada şimdi? Vallahi sinirleniyorum ha oyun. Beni sevmiyor musun yoksa sen? Oyun. Geldim, yetiştim ulan. Yetiştim ulan. Yetiştim ulan derken son anda geçtim. Arkadaşlar son bir tane. Arkadaşlar burayı geçince burayı da, bu ikinci bölümü de geçiyorum ve üçüncü bölüme geçiyorum be. Sabır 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 derken beni neden atıyorsunuz? Aa, sinirleniyorum, sinirleniyorum valla. Hop, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sakinim, sakinim, sakin, sakin, sakin. Çok güzel, çok güzel. Geldim. Arkadaşlar geçtim be. Geçtim be. Buraya da geçiyorum. Buraya da geçiyorum. Finale az kaldı, finale. Arkadaşlar finale az kaldı. O finali de göreceğiz inşallah <laughs> bir videoda. Hiç final göremedim ama bu sefer o finali göreceğiz. Win almaya çalışacağım arkadaşlar. Sizin için tabii ki de. Ben hep yarı finalde takılıyorum arkadaşlar. Çünkü benim sevmediğim oyunlar geliyor ve ben sevmiyorum bu duruma. Diyorum ki benim sevmediğim oyun gelince ben geçemeyeceğim diyorum ve geçemiyorum. Gerçekten de geçemiyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi bakalım, 27 kişi qualified olmuş, yani kazanmış. 27 kişi kazanmış. Aa, süre vermiş. 13, 12 saniye 11, 10 ve bitti. Hadi bakalım. Bitti. Düşüyor. O düşen arkadaşlarımıza yine bay bay, görüşürüz. Elveda diyoruz. Hadi bakalım. 30 kişi kazanıyor. Benimle birlikte. Eğer ben olmasaydım 29 kişi olacaktı. Ama ben varım. Tabi buradayım her zaman. <laughs> İnşallah takım oyunu gelmez. Slime Climb de gelmez. Ne geliyor?
Ay takım oyunu geldi ya la. Ben bir saattir burada ne diyorum ya? Takım oyunu gelmesin diyorum, geldi. Sarı takımdaysam ben cidden cidden çıkıp giderim buradan. Çıkıp giderim ha. Çıkıp giderim. Sarı takımdaysam çıkıp giderim buradan. Cidden cidden söylüyorum arkadaşlar. Bu ne diyor? İnşallah sarı takım değil. Sarı takımdayım. Arkadaşlar sarı takımdayım. Sarı takım lanetli. Sarı takım lanetli ya. Neyse. Bugün lanetimizi kaldırıyoruz gençler. Bugün lanetimizi <clears throat> kılıyoruz. Hadi bakalım. Bugün lanetimizi kaldıracağız gençler. İnanıyorum. Bugün sarının lanetini kaldıracağız. İnşallah. Amin. Hadi hadi lo. Ya hadi bir saattir bekliyoruz biz burada ya. Tamamdır. Attım. Lan atamadım. Atamadım, böyle bir şey olabilir mi ya? Lan. Ya bir git daha. Oh tamam attım. Arkadaşlar ben yine toplamaya gidiyorum. Mavilerden çalacağım. Mavilerden çalacağım. Maviler, maviler. Aa altın var orada. Altın yumurta 5 tane fazla daha veriyor. Neyse bizim sarı kaçırıyor. Altın yumurta. Altın yumurtayı bize getirin. Lütfen altın yumurta çok lazım. 5 tane puan veriyor. Bir tane altın yumurta. Lütfen. La kırmızı. Şşş. Yani siz altın yumurtayı yakalamaya çalışın. Ben de normal yumurta. Normal. Arkadaşlar. Aa, mavi de hiç kalmamış. Mavi de hiç kalmamış arkadaşlar. Şunu bağlayayım. Götürüyorum arkadaşlar ben bu mavideki şeyi. He he, maviler yıkılmış arkadaşlar. Maviler ölmüş. Derken. Oha. Ya bir git. Ya, o yumurtayı ben alacağım. Ya o yumurtayı çıkarttım, ben de düştüm. Sarının lanetini kaldıramıyoruz arkadaşlar. Sarının lanetini kaldıramıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu nedir ya? Kaç tane yağ dedim ya? Arkadaşlar altına atsın da. Ya ama altına atınca da bir şey olmayacak ki. Biz yine de yenileceğiz ki. Ya sarının lanetini kaldıramadım. Görüyorsunuz zaten sarının lanetini <laughs> kaldırmak imkansız bir şey. Ya bir saattir ben burada diyorum ki yani takımlı oyun gelmesin diyorum, geliyor ya. Vallahi sinirlendim. Bakın arkadaşlar böyle yapıyor. Böyle yapıyor. <laughs> Hadi bakalım. Gene gidiyoruz. Ya Hadi bakalım. Yine yeni bir macera, yeni bir kostüm. Bugün günlerden Viking diyoruz arkadaşlar. Viking kostümüm var. Viking'i görüyor musunuz arkadaşlar? Şu ellere bak. Şu kafaya bak. Şu ellere bak. <laughs> Şu kola bak. 41 kişi. Hemen nasıl 41 kişi oldu ya? Bakalım. Arkadaşlar. Kaçta başlayacak? Şimdiden yorumlara yazın. Tahmininiz kaç? Kaç numarada başlayacak? Benim tahminim 59 arkadaşlar. Sizin tahmininiz ne acaba? Benim tahminim 59'da başlayacak. Siz kaçta başlayacak? Şimdi yorumlara yazın. 58'de başlıyor. 59 <laughs> 59 olursa var ya çok güzel olur. Çünkü öylesine uydurmuştum arkadaşlar. 59 mu olacak? 58 oldu arkadaşlar. Bir puanla ya. Bir puanla ya. Lan! En sevdiğim gelmiş arkadaşlar. Ben gidiyorum buradan ya. Ya arkadaşlar buna nasıl bir haritadır ya? İkinci sezonda gelmişti bu arada bu arkadaşlar. Ve yani benim en sevdiğim haritalardan birisi. Bu nedir? Yuh. Hadi bakalım. İnşallah yeni bir macerada yeni bir kostümle inşallah finale gideriz ve winimizi de alırız, çıkarız. Çok iyi olur böyle. Öyle olursa çok iyi olur. Çok iyi olur. Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Bom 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 çiki bom bom. Hadi bakalım gidiyoruz. Allah, buralara hiç geçemiyordum ben. Normalde. Oha. Nasıl geçtim arkadaşlar, gördünüz mü? İnşallah buraya geçelim. Burası en zorlandığım yer derken geçtim. En zorlandığım yeri geçtim arkadaşlar, işte bu. En sevmediğim haritadayız arkadaşlar. En sevmediğim haritadayız. Hadi bakalım. Yeni bir macera, yeni bir şans, yeni bir kostüm. Ya arkadaşlar gördünüz değil mi? İki tane çarptı gitti ya. Şöyle gidelim arkadaşlar. Baltalar var orada. Baltalar bana çarpma, çok güzel. Sen çok akıllısın <laughs> balta. Bana çarpmadığın için sana ceza vermiyorum. <laughs> Geçtik arkadaşlar. İşte bu kadar kolay. Kolay arkadaşlar bu kadar. Buraya geçemeyenler noob'dur yani. <laughs> Ama benim en sevdiğim yer bir de. Yani onu da söylemiş olayım. Hadi bakalım, şu an birisini izliyoruz. Ve o şu an bitirecek mi bitirmeyecek mi hiç bilmiyorum. Ve bitirdi. Aferin sana. Bu da bitirecek arkadaşlar. Gelen giden bitiriyor arkadaşlar. Bu bitiremez. Daha en başta garibim ya. Daha en başta garibim. Daha en başta garibim. Şuna bak. Daha en başta arkadaşlar, kesin böyle.
Arkadaşlar düştü ya. Böyle bir şey yok. Vay vay. Hadi bakalım. İnşallah kaybetmeyiz. Bir finalden birimizi alıp çıkarız. İnşallah. Amin. 41 kişi kalıyor. 41 kişi. Bam bam. 41 kişi kalıyor. Hadi bakalım. Bir tane harita seçiyor arkadaşlar. Hexagon gelmez. Çünkü imkansız. O final oyunu. O yüzden de imkansız. Hadi bakalım. Ne gelecek? Neye gelecek? Hadi bakalım. Arkadaşlar inşallah o fake kapılar gelmez. Ben onu sevmiyorum. Hadi bakalım ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek. Ay arkadaşlar yeni harita geldi. Yeni harita geldi arkadaşlar. Yeni harita. Hadi bakalım. Yeni harita geldi arkadaşlar. Normalde ben bu yeni haritada çok güzel de geçiyordum yani. Çok güzel geçiyordum. Böyle yardıra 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 geçiyordum. Ama uzun zamandır bu harita gelmediği için bana geçemeyeceğim galiba. Çünkü unutmuşum. Hadi bakalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Viking kostümüne gidiyoruz. Hadi Vikinglerin gücü adına. Allah Allah. Kartopu gelme benim kafama. Lo. Benim kafama gelme. Yo o nasıl? Ben oradan nasıl kaçayım peki? O iki tane kartopu birleşmiş. Ben nasıl kaçayım? Ben nasıl kaçayım yani? İmkansız. 29 kişi şey yapacak. Bitirecekmiş. O yüzden sıkıntı birazcık. Sıkıntı birazcık. Oy. Devrildim ya. Devrildim. Şöyle bom. Üf. Çok iyi uçtum arkadaşlar. Şuradan bir gidelim. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz arkadaşlar. Oy çok iyi geçtim aradan. Yalnız arkadaşlar benim Viking yani yıkılıyordu. Hadi gelme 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 buraya, gelme buraya lan gelme. Heh. Arkadaşlar geçiyorum burayı da. Ve bu. Hayır. Lan. Hayır. Sakın. Sakın ben geçmek istiyorum burayı. İşte bu. İşte bu be arkadaşlar, burayı da geçiyoruz. Finale doğru gidiyoruz. Hadi bir finalden şu winimizi alıp çıkalım ya. Biz win istiyoruz. Onlar video çekmiyor arkadaşlar. Onların amacı sadece win almak. Ama bizim amacımız hem videoda win almak arkadaşlar. Onların hiç amacı yok yani. Hadi bakalım. Ya var ya bir tane win verseler bize arkadaşlar ölürler ölürler. Ay gene yeni harita geldi arkadaşlar. Bu ne? İki tane arda arda yeni harita geldi. Bu da yeni harita arkadaşlar. Üçüncü sezonda gelen yeni haritalardan birisi. Hadi bakalım ne olacak ne olacak.
Arkadaşlar ben burayı genelde hiç geçemiyorum. <laughs> Hiç geçemiyorum vallahi. Rezillik. Hiç geçemiyorum arkadaşlar. Şu Allah Allah Allah, şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar burayı hiç geçemiyorum ya. Burayı hiç sevmiyorum ya. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Hiç. Hem de hiç. Yani aynı sarı takımın laneti gibi sevmiyorum. O kadar diyorum yani. Hadi bakayım. Şöyle gidelim. Hayır hayır oraya değil. Aa! Ya arkadaşlar bu nedir? Kesin eğleneceğim arkadaşlar ya. Kesin eğleneceğim ama kesin. Ama kesin yani. Oy ne oluyor? Oha. Oha arkadaşlar nasıl uçtum öyle ya. Bot. Arkadaşlar geçemeyeceğim galiba. Galiba geçemeyeceğim. Neyse sabırlıyım. Sabırlıyım. Sabır. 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 Tamam çok güzel. Sabırlıyım. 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 Tamamdır. Oha. Oradan da vurmazsın derken arkadaşlar sonundayız. Hadi. Hadi. Arkadaş. Hayır. Lan. Ne oluyor ya? Hayır ya. Ya finish'in önündeyim. Arkadaşlar son bir tur daha gideceğim. Son bir tur daha gideceğim. Videoyu kapatacağım. Ya bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir arkadaşlar yani? Bu nedir ya? Final. Arkadaşlar orada ben düşmeseydim bir daha yani oraya geçecektim. Vallahi şu an çok sinirlendim. Aa. 59 kişi olmuşum ya. Yuh. Hadi bakalım. Başla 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 diyoruz. Ya 57 kişi düştü. Bu ne? Heh, şimdi başladı. Cat Crash diyor. Benim en sevdiğim geldi arkadaşlar. Hemen geçelim buraya. İzleyin. Arkadaşlar burayı nasıl geçiyorum izleyin. Benden de taktikler öğrenin. Şimdi hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Başlıyor. 20 gidiyorum. Ho geldi arkadaşlar. Ho. Hadi 3, 2, 1, go. Hadi bakalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Gidelim gidelim. Çok güzel. Şu an çok güzel geçiyorum. Allah Allah lan. Oh tamam. Şu an çok güzel geçiyorum. Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. Bir daha açacağız. Çok güzel. Arkadaşlar şu an rahatım. Şu an öyle bir rahatım ki. Arkadaşlar bakın. Yemin ederim burayı geçeceğim. Arkadaşlar sizin için yemin ettim. Bak. Sizin için yemin ettim. Ve geçtim. <laughs> Yemin ederek geçen Çınar. Hadi bakalım. Qualify olduk. Qualify. Hadi bakalım. Arkadaşlar Among Us oyuncağımın kafası kaldı. Vücudu gitti. Ayağı gitti. Bacağı gitti. Her şey gitti. Kemiği de gitti. Ve kafası var hala. Kafa. Oğlum sen öldün mü la? Arkadaşlar imposter bunu kesmiş. Katil. Bana söyledi, dedi ki beni imposter kesti dedi, sonunda kafadan konuştu işte. Lan. Neyse. Arkadaşlar burayı geçer miyim? Geçmez miyim? Şimdi yorumlara yazın. Şimdi ama. Right to the finish line diyor. Hadi bakalım. 3, 2, 1, go. Hadi bakalım. Şöyle. Yav, yav, yav. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaş tek tek geçtim bunu. Arkadaşlar galiba hepsini tek tek geçeceğim. Yok artık LeBron James. Yani hepsini tek tek geçersem yok artık LeBron James olur. Tek tek geçiyorum ha. Arkadaşlar neredeyse hepsini tek tek geçeceğim. Bu ne? Bu ne lan? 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 Arkadaşlar şu an çok iyi geçiyorum. Ama sabırlıyım. Sabır, sabır. Sabır arkadaşlar, sabır, sabır, sabır. Sabırlı olun. Hepiniz sabırlı olun arkadaşlar. Ben de düşüyordum, düşüyordum. Hayır, hayır. Arkadaşlar bu nedir ya? Sakın eğlenmeyeyim. Sakın eğlenmeyeyim ha. Çok çıldırırım eğlenirsem. Eğlendiğimde çok çıldırırım. Hayır, hayır ama hayır. Vallahi çok kızıyorum. Ya bir gidin, bir gidin, bir gidin. Ya bu nedir ya? Aa. Ya bir olmuyor, olmuyor ya. Arkadaşlar acele etmem lazım. Neden? Çünkü 5 tane kişi gidiyorsam şey olacak. Neyse. Ya. Arkadaşlar bu nedir ya? Arkadaşlar 7 kişi geçmiş. Tamam sakin ol. Sabır, sabır. Sabır. Sakin olacağım. Şöyle. Ama şuradan artık düşmeyeyim. Oh sonunda düşmeyeyim mi? Sonunda düşmedim. Sonunda.
Hep düşüyordum. 1300 kez defa düşüyordum. Tamam, sabırlıyım. Sabırlıyım. Tamam, sabır. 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 Çok güzel. Arkadaşlar önceden sabır yapsaydım çok geçerdim. Sabret. Yapamadım. Şimdi 15 kişi geçmiş. Eğleneceğim gibi hissettim. Eğleneceğim gibi hissettim. Ya oradan nasıl atlayamazsın ya? Ya. Geçemeyeceğim gibi geldi arkadaşlar ama gerçekten de geçemeyeceğim gibi geldi. Ah. Hayır hayır. Lütfen lütfen. Hayır, 14 saniye mi? Hayır hayır. 11 saniye hayır. 9 saniye içinde geçmem lazım. Çabuk. İşte bu be. İşte bu be. Oo, işte bu be. Sonunda. Sonunda be. Ama arkadaşlar inşallah takım oyunu gelmez ya. Takım oyunu gelirse ben bittim. Bittim. Ben bittim arkadaşlar. Oo, 26 kişi kaldı. Çok iyi. Çok iyi. 26 kişi kaldıysa hemen hızlı seçer. Derim. Hadi bakalım. Ya gene. O geçemedim artık, gene geldi ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Gene geldi ya. Hep de geçemediğim haritalar geliyor arkadaşlar. İmkansız ama geçmem şu an. Bu nedir ya? Arkadaşlar odaklanıyorum. Odaklanma mod 1881. Ne? Burada rastgele veriyordu. Ne oldu? Rastgele veriyordu burada. Ne oldu ya? Ya vallahi çıldıracağım. Her şey değişmiş. Çok. Ya böyle bir şey yok. Kar topu önümde, ben gidemiyorum ya. Çıldıracağım vallahi çıldıracağım. Ah, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Lan. Çok güzel, tamamdır. Sakin. Sabır. Sabır. Hayır ama orada bir şey olmaz ya. Kar topları gelecek burada üstüme arkadaşlar. Çok güzel. Tam buraya geçtim.
Çok güzel. Şöyle zıpla. Tamamdır. Tamamdır. Oo, geçtim arkadaşlar. Net geçtim. Geçtim mi? Sonunda geçemediğim yeri geçtim. İşte bu be, işte bu be. Finale doğru gidiyorum. Yarı final arkadaşlar bu büyük ihtimal. Yarı final galiba. 17 yarı final. 17 yarı final. Arkadaşlar bir tur daha olsa final olacak. İnşallah yarı finalde ölmem. Yarı finalde ölürsem ama öleceğim ki öyle hissediyorum. Ay! En sevdiğim bölüm ama geçemeyeceğim burada çok Ya net geçemeyeceğim arkadaşlar. Şunlara bak ya. Net geçemeyeceğim arkadaşlar. Şunlara bak ya. Ben milleti takip edeceğim arkadaşlar. Millet oraya nasıl zıplayabiliyorlar la? Nasıl zıplayabiliyorlar? Ha, şuradan gitmiştiler. Lan hemen buldum millet o yolu. Ya eğlencem yok. Hemen bulmamış. Derken şu zor. Şu zor. Şu zor. Ah! Ah! Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Neyse arkadaşlar. Ya böyle bir çıldırdığım video yok. Öyle bir çıldırdım ki. Ya tam yarı finalde de ölmezsin ya. Neyse. Neyse arkadaşlar. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.